Şimdi gelelim okullara. Yine bir laiklik meselesi. İmamlar okulda, öğretmenler sokakta.
Neden müezzin kendi işini yapmıyor? Neden imam kendi işini yapmıyor? Neden benim gideceğim okulda din kültürü öğretmenliği yapıyor? Biz öğretmen olarak hiçbir şekilde bakanlığın önünde şu halde olmayı hak etmiyoruz. Bizim yerimiz sınıflar.
Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı arasındaki protokolle okullara imam atanırken atama bekleyen mülakat mağduru öğretmenler sokakta, Milli Eğitim Bakanlığı kapısında.
Bu çocuklarımız bunları mı hak ediyor? Ey Milli Eğitim Bakanı, Eğitim Bakanı olarak sen bu çocukları bu kadar mağdur ediyorsun. Bu haklar kalır mı?
ÇEDES projesi kapsamında geçmiş yıllarda okullara tabut getirilmesi, öğrencilerin cami ve mezarlık temizliğine götürülmesi gibi uygulamalar çok tartışılmıştı. Milli Eğitim Bakanlığı projeyi iki yıl aradan sonra tekrar başlattı. İzmir'de doksan dokuz okula İmam Hatip, Müezzin Kayyım, Vaiz atandı.
Okullar siyasi iktidarın ve tarikatların propaganda alanı değildir. Eğitim biliminden bir haber yetişkinlerin okul ortamında cirit atması tam anlamıyla pedagojik bir cinayettir.
Okullara imam atanmasına karşı eğitim sendikaları tepki gösterirken Uşak Lisesi Müdürü Kazım Dönmez'in öğrencilere cübbeyle ders anlattığı fotoğraf ortaya çıktı. Uşak Valiliği soruşturma izni vermedi. Uşak İl Milli Eğitim Müdürlüğü müdürün cübbeli ders anlatmasını savundu.
Sosyal medyada paylaşılan görüntüler ders dışında ve vakit namazı sonrasında dua edilirken çekilmiştir. Okul müdürünün giyimi dini adetlere uygun olup herhangi bir olumsuz durum teşkil etmemektedir.
Cübbeyle ve sarıkla derse girmesine göz yumulan, hala o koltukta oturmasına onay verilen, hakkında soruşturma açılmasına bile izin verilmeyen kişinin arkasındaki zihniyet çok net siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı'dır.
Gerçekten artık emeklerimizin, hayallerimizin, öğrencilerimizin ve öğretmenliğimizin çalınması dışında hiçbir şey düşünemiyoruz.
Milli Eğitim'deki tablo bir yanda bakanlığın Diyanet İşleri Başkanlığı ile yaptığı protokolle okullara imam atanması, diğer yanda mülakat mağduru atama bekleyen öğretmenler.
Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Asiye Boyraz K P S S'de sıralaması iyiydi ama mülakatta elendi. Şimdi henüz bir yaşındaki bebeğiyle Ankara'nın soğuğunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde hak arama mücadelesinde.
on iki aylık tam yaşına girdi. Doğum gününden ertesi günü annesi atanamadığını öğrendi. O yüzden çok üzgünüm. Buraya hakkımızı savunmaya geldik. Hakkımızı istiyoruz. Biz insanlardan lütuf beklemiyoruz.